Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar bize Özge kardeşim yani ve Dora kızı geldi arkadaşlar. Yatıya geldiler. Yani bayram tatili gibi düşünün siz onu. Bugün kızların oyuncakları geldi ve onların açılışını yapacağız sizlere. Arkada görüyorsunuz zaten. Hemen Özge oradan verir misin oyuncakları? Tamam abla. Al ilk bununla başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, gelin ben şurada göstereyim bunu, çok büyük çünkü. Özge gel tatlım. Tamam. Ay durun. Kızlar daha bir merhaba demedi. Merhaba deyin kızlar. Merhaba arkadaşlar, bugün bizim oyuncaklarımız geldi. Açılış yapıyoruz. Evet. Çok heyecanlıyız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk böyle bir karavan. Gördüğünüz gibi. Moto gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani moto karavan. Ama bu oyuncak tabii ki. Gördüğünüz gibi kızların <laughs> boyunda. Çok güzel. Böyle içte böyle, bu şekilde. Üstünde terası falan var işte. Bu şekilde bu burada kalsın. Gel Özge. Şimdi oradan bir tane daha kutu ver bize. Al abla. Evet arkadaşlar, bunları da kızlar anlatsın. Ee, tamam, bana ver teyze onu. Al bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane alıyoruz. Burada arkadaşlar bir dakika çekilin bir. Hı. Burada sporcu karakterimiz var. Çok güzel bence, mükemmel. Mükemmel bence. Çok mükemmel. Bunu ben e, spor yaptırmaya götürmek istiyorum. Çok güzel. Gerçek spor alanına götürelim bunu. Bunu gerçek spor alanına götürelim bence. Neyse şimdi bunu karavanımızın üstüne koyuyoruz. Ve devam ediyoruz. İçinden bunu aldık. Anne bu ne? Ha kızım ver onu ben anlatayım istersen. Al. Arkadaşlar bu da kızların yazın havuzda oynaması için bir makine. Bunun içine sabun dolduruyorsunuz ve baloncuk çıkıyor. Çok güzel bir makine bence. Bu şekilde. Yazın kızların havuzda oynaması için aldığımız bir makine. Bunu da depoya koyabiliriz. Burada kalsın. Devam et kızım. Evet. Burada bir tane çilek kızımız var arkadaşlar. Çok mükemmel. Böyle çilek kostümü giymiş bir Barbie. Bunu da buraya koyalım. Sonra bir tane aşçımız var. Bu bize yemek yapacak. Çok mükemmel bu da. Bunu da buraya koyalım. Burada da iğne iplikçimiz var. Yani terzimiz var. Bu da çok güzel. Bunu da koyalım.
Burada da öğretmenimiz var. Bu da çok güzel. Bunu ben buradaki öğrencilere yapıp öğretmencilikle oynayabilirim. Bunu da buraya koyalım. Ve arkadaşlar bu benim gerçekten en sevdiğim deniz kızı var. Çok güzel bir deniz kızı bu. Bunu da içeri koymak istiyorum ben. O yüzden bu burada. Evet. Sonra burada böyle bir bebeğimiz var. Bu çok sade ama bunu sevmedim. Bunu önde dursun. Einstein'ımız var. Bu şekilde çok güzel. Böyle bir Einstein. Bunu da koyalım. Bir de sihirbazımız var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bunu da buraya koyalım. Evet. Bitti anne bu kutu. Tamam kızım. Şimdi e, Lina anlatsın. E, Özge, Lina'ya bir tane kutu verir misin? Tamam. Al Lina'cığım. Tamam. Arkadaşlar ben şuraya geçip anlatayım size. E, siz çünkü görmeyeceksiniz. Şurada anlatayım. Anne burada anlatsam sorun olmaz değil mi? Olmaz kızım. Evet arkadaşlar şimdi ben size bir anlatayım. Şu kutu şurada dursun. Siz de şöyle bir şeycik alalım. İlk önce bu şekilde bir bebeğimiz var. Böyle çok tatlı bir bebekti. Kendisi Barbie bebek bu arkadaşlar. Barbie bebek. Çok güzel bir Barbie bebek bu. Bunu buraya koyalım. Şöyle burada böyle bir canavar mıdır artık ne diye bilmiyorum ama çok güzel bir e, böyle kelebek gibi bir şeyimiz var. Çok mükemmel bu da. Bunu da böyle koyalım. Şöyle ayıcığımız var. Böyle bir ayıcık maviş. Maviş maviş çok tatlı. Bunu da buraya koyalım. Sonra arkadaşlar Ağustos böceğimiz var. Çok tatlı bu da Ağustos böceği. Bunu da buraya koyalım. Gene aynı bebekten kardeşime de aldık arkadaşlar. Çok güzel bu da. Bir benim bir kardeşimin. Sonracığıma burada bir tane köpüşümüz var arkadaşlar. Çok tatlı bu da. Sayısın. Sonracığıma burada bir tane avokadomuz var. Kızım o avokado değil, ananas. Hı, tamam. Ananasımız var. Bu da çok güzel bu da. Sonra burada da boyalarımız var. Biz boya almıştık. Bunu da yukarı koyacağım bir dakika. Hı, tamam. Şöyle burada köpek balığımız var. Bu da çok güzel. Pen, peluş. Bu da çok güzel. Sonra burada bir de kendimiz var. Kendi Barbie ile sevgili biliyorsunuz ki arkadaşlar. Oyunda çok güzel. Evet bitti bu da.
Hı hı. Tamam. Şimdi e, Dora'da sıra. Özge, Dora'ya oradan kutuyu ver. Sen verir misin? Tabii abla. Al Dora'cığım. Ben vereyim biraz. Evet. Siyah nihayetinde bana geldi. Arkadaşlar önünüzü kapatmışlar. Ben de burada anlatacağım. Göremezsiniz diye arkadaşlar. Şimdi bunu bu yere koyuyoruz. Buradan ama bir dakika. Heh. Burada bir tane kuyumumuz var arkadaşlar. Şimşiyah gördüğünüz gibi çok güzel. Bu da bu yere koyalım. Ondan sonra burada bir tane böyle peluş bir ayıcığımız var. Bu da çok güzel. Ve onun yavrusu var arkadaşlar. Böyle. Bu da güzel. Bunu da buraya koyayım. Ondan sonra bir tane kurbis var. Kurbağa yani. Çok güzel bu da. Böyle benekli benekli. Mükemmel. Burada da bir tane salyangozumuz var. Salyangoz da çok güzel. Salyangoz. Hmm. Sonra burada bir tane elmamız var. Elma, sarı elma. Sonra bir tane dişimiz var. Sonra bir tane faremiz var. Bir tane de ekremli bebeğimiz var. Böyle ekremli, çok güzel. Bu da bitti. Ay, kapatamadım. Bu da bitti. Evet. Arkadaşlar bizim e, alışverişimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.